Onu birçoğunun ortak dile getirdiği şey, hatta bazıları bunu direkt söylüyor. Yani bu coğrafyada diyorlar, yani hem Osmanlı'yı hem Farsları, İranları hem de Semi halkları, işte Araplardır, İbranilerdir, Asurlardır, Süryaniler, onların hepsini katarak, ki Ermeniler de katıyorlar. Diyorlar ki bu toplumlar içerisinde en özgür yaşayan Kürtler ve en özgür kadınların yaşadığı bu coğrafyada Kürt kadınları. Diyor her şeyden önce bir kere yüzleri açık. Diğerlerinin hepsinin yüzleri kapalı. Erkeklerle birlikte aynı konuma sahipler aile içerisinde ve toplum içerisinde. Dışarıdan bir yabancı geldiği zaman kendilerini saklamıyorlar, konuşuyorlar, karşılıyorlar. Evde mesela bir Kürt beyi, kocası, oğlu kimse yoksa onlar muhatap olarak gelen bir misafiri erkek de olsa karşılayarak ağırlıyorlar. Çünkü misafir kültürü çok çok derin bir saygılılık göstermesi gereken bir kültür olduğunu dile getiriyor. Ve kadınların özgür olduğunu söylüyorlar. Kılık kıyafetlerinde de diğer toplumların kadınları gibi herhangi bir, onlar çador diyorlar ki İran coğrafyasında böyledir, çarşaf anlamında giymediklerini, yüzlerini kapatmadıklarını, sadece leçeklerinin ki hepsinin başlarına kofi denen bir işte kadınların kullandığı takke gibi bir şey, onun etrafında da liraların olduğu, burunlarında hızmalarının olduğu ve leçeklerinin olduğu ve birisiyle karşılarında en fazla yaptıkları nezaketen ağızlarını kapatmak, yüzlerini değil. Benim arkamda bir gravür var, görüyorsanız belki. Görünüyor mu?
Evet hocam, onu aslında sona saklamayı düşünüyordum.
Evet.
Merak ettim.
O da bak denk geldi. Evet, o benim arşivimde olan gravürlerden bir tanesi. 1800'lerde bir Fransız seyyah tarafından çizilmiş. Bir Mezopotamya'da bir Kürt kadını diye geçiyor. Suriye, günümüz Suriye coğrafyası içerisindeki bir bölgede bir seyyahın karşılaştığı Kürt kadını tasvir etmesidir. Bunun gibi yüzlerce gravüre, çizime denk gelmişim ki arşivimde de var çoğu. Hepsinin ortak özelliği kadınların kıyafeti ki erkeklerin de öyle de şu anda kadınları ilk etaba, ilk olarak anlatalım. Rengarenk kıyafetlerin oldukları ve herkesin de bu böyle, yani en alt kısmından en aşiret beyin eşine kadar olan da dahil olmak üzere rengarenk liraların olduğu, hızmaların olduğu, işte çizmelerin rengidir, saçlarının veya leçeklerin arkasından asılan süsleri, bunlar hepsi tasvir ediliyor. Bir tanesini ben okuyorum. Mesela 1890'larda Bitlis'ten geçen, yani Hakkari üzerinden gelen bir kadın seyyah vardır. Britanyalı, İskoç asıllı Isabella Bird diye. Çok ünlüdür o rahip. Kendisi de rahibe zaten de ta uzak doğuya falan gidiyor. Tek başına atıyla. Bir yanında bir muhafızı var işte, ona zaptiye veriyorlar Osmanlı coğrafyasından geçerken. İşte Bitlis üzerinden, Hakkari üzerinden, hatta Rojhalat Kürtlerinden de bahsediyor oradan geçince. Şöyle diyor Isabella Bird, onu okumak istiyorum çünkü oradan Kürt kadınları nasıl tasvir edildiğine dair güzel bir şey olacaktır, anlatım olacaktır.
Tabii, buyurun.
Nasıl dinleyicilerimiz de faydalanırlar.
Çok
Genel itibariyle şöyle anlatıyor. Diyor ki, Kürtlerden bahsederken diyor ki, Kürtlerin fizikleri çok zarifti. Doğrusunu söylemek gerekirse ben hayatımda bu kadar narin ve güzel bir halk daha önce görmemiştim. Erkeklerin üzerlerindeki o şaşalı ve son derece güzel kıyafetler sahip oldukları duruşlarına daha da bir estetik ve şatafat katıyor. Bu genel anlamda Kürtleri anlatıyor. Kadınlara gelince şöyle diyor. Diyor ki, kadınların kıyafetleri de eşlerinin giyim tarzlarının yansıması gibiydi. Üste pamuklu mavi bir gömlek, altta ayak bileklerinden büzülmüş şekilde geniş bir şal var. Başlarda gümüş bir başlığın etrafında her biri zincirin ucuna asılı sallanan liralar, omuzlarda uçları tokalarla boyundan tutturulmuş kare bir pelerin, boyunlarda zincire asılı habbeler, saçlara tutturulmuş küçük bir mendil ki bunu genellikle yabancı bir erkekle karşılaşınca ağızlarını örtmek için kullanıyorlardı. Bu da aynı şeyi söylüyor bu seyyah. O ki burada diyor erkeklerinki gibi erkekleri de okuyayım isterseniz onları nasıl şey yapıyor.
tabii hocam.
Diyor ki tabii bu Bitlis'teki Kürtleri, erkek ve kadınları tasvir ediyor ama genel itibariyle hepsi böyle. Çünkü hatta bir tanesi var oradan geçince ya diyor ki ben Bazid'de, Doğu Beyazıt'ta yani oradan geçtiğimdeki Kürtlerle bu Bitlis'tekileri gördüklerim ki aynı şekilde Süleymaniye ve Kermanşah'takiler de hepsinin kıyafetleri aynı. Beş aşağı beş yukarı. İşte bazılarının ipek değil de ketendir, bazılarının rengi bu değil de odur ama hepsinde hançer var erkeklerde çünkü hançer taşımak sünnet. İşte kadınların burunlarında hızmaları var diyor ki bu hızma kültürü de diyor ta Anabasi zamanından beri bunların atalarında var olan bir gelenek ki Hindistan üzerinden gelme. Çünkü bu hızma kültürü Ari yani Aryan, İrani toplumlarda olan kadınların kullandığı ki ta Hindistan'a kadar olan bir coğrafyada vardır.
Evet.
Şöyle diyor, diyor ki Hatta o ki kıyafet demişken onların fiziki şeylerini de şey oradan başlıyor. Diyor ki dış görünüş itibariyle erkeklerden bahsediyor. Hassas ancak bir o kadar da keskin bir yapıya sahipler. Ağız yapıları küçük ve güzel. Dişler her zaman beyaz ve sağlıklı. Yüz oval. Kaşlar kalın ve eğimli. Kirpikler uzun, derin ve bilge bakışlı gözlere sahip. Burun ya düz ya da şahinimsi kemerli. Çene hafif basık. Eller ve ayaklar küçük ve ince. Bitlis'in kadınları gençken güzel ve alımlılar. Ancak yaşam şartları, ağır işler, erken evlilik ve erken annelik gibi etkenlerin onların çok çabuk yıpranmalarına ve yaşlanmalarına neden olduğu aşikardır. Bunu hepsi dile getiriyor. Kürtlerle ilgili yani kadınlarının. Diyor ki şehrin yoksul Kürtleri pamuk ve kıldan yapılan ve Fars diyarında onların çarıklarına benzeyen ayakkabıların içine üzerinde işlemeleri olan gösterişli yün çoraplar giyiyorlar. Pantolonları bahriyelerin geniş paçalı pantolonlarını andırıyor. Bahriyeler dedikleri denizcilerin. Yani şavlu şapikler giyince o şeyler geniştir.
Evet.
Folklor ekipleri günümüzde görüyor ama onlar geleneksel kıyafetler. Onu bahriyelilerle kıyaslıyor, karşılaştırıyor. Diyor bellerinde yünden dokunmuş kaşmir desenli kuşaklar, omuzlarında ise kolsuz kısa ceketler taşıyor. Aba dedikleri 1940'lara kadar da giyilir diye Kürtler arasında bu. Kürtlerin başlarındaki sarıklar ise hayli ilginç diyor. Sarıkların altına siyah veya beyaz olan bir takke yerleştirdikten sonra üstüne ipek, yün ve pamuktan oluşan sarığı bir ipin yardımı ile iyice sarıp sarmalıyorlar. Kuşaklarındaki hançer ise her zaman görünür bir şekilde taşınıyor ki onun üstüne de genellikle sırt ve göğüslerini çarpı şeklinde kaplayan iki mermi şeridi asılıyor. Beldeki kuşağı aslı olarak kılıç, kuşağın içinde ise tütün kesesi, sigara ağızlığı, çakmak taşı ve hatta bazı durumlarda da içinde sadece bir atışlık barut olan üzeri işlemeli boynuz şeklinde barutluk taşıyorlar diyor. Ve erkek ve kadınları bu şekilde tasvir ediyor. Ben zaten o yüzden ilk kitap çalışmamın kapağına da şöyle bir Kürt beyni aldım görünüyorsa.
Evet hocam, kitap bende var.
Hançeri görüyorsunuz, kuşağı, üzerindeki kıyafeti sarı ve kollarından uzanan bir kumaş parçası da vardır.
Evet.
Bu Kürt hem erkekleri hem de kadınlarında vardır. Bunun ismi levendidir. Buna levendi derler. Böyle buralardan sarıp, onu genellikle kollarına da sararlar.
Levendi.
Birçok amaçlı. Hem koruma anlamında hem gerekince pansuman anlamında hem bir mendil anlamında hem de dekorasyon süs anlamında bütün Kürt erkeklerinde kollarında olan bir levendi parçası böyle kumaş parçası olarak halen dahi Kürt düğünlerinde görünür. İşte Hakkari Gever tarafındadır veya Kermanşah'ta veya Güneydeki işte Ardalan'da, Hevler'de, Zaho'da, düğünlerde, Nevroz'larda gelenek kıyafetlerinde görürsünüz böyle kollarını Levendi olarak aklınızda kalsın.
Evet. Çok estetik.
Kürtleri böyle tasvir ediyorlar.
Evet.
Evet. Tabii bunun yanında Kürtlerin çok sert bir mizaca sahip oldukları, savaşçı oldukları, acımasız oldukları, cesur oldukları, kesinlikle savaşlarda çok başarılı oldukları, ancak masada anlaşmalarda hep kaybettikleri iyi bir şeye sahip olmadıklarını, o yüzden hep dağlara hakim, hep kimse onlarla başa çıkamadıklarını söylüyorlar.
Maalesef.
Misafirperver oldukları, her bir aşiretin kendi başına bir devlet tarzında hareket ettiği, onlarca, yüzlerce ayrı bir aşiretin olduğu, bu aşiretlerin bir araya geldikleri zaman büyük bir ordu gibi hareket ettiklerini, ama onun da çok ender olduğunu, çünkü bir türlü anlaşamayıp hiçbir zaman da bir araya gelemediklerini de söylüyor seyyahlar, misyonerler, gezginler. Bunu son kitap çalışmamdaki işte Şeyh Ubeydullah Nehri Hareketi'ndeki detaylarda da görebiliyoruz. Orada da zaten o hareketin başarısız olmasının en büyük nedenlerden bir tanesi aşiretlerin bir araya gelememesi olmuş. Herkesin kendi kafasına hareket etmesi, o da ayrı bir detay. Yani bunu gözlemliyorlar bütün seyyahlar, gezginler, misyonerler ve hepsinin analizleri de aynı.
Evet.
Tabii ki ayakta kalabilir. Çünkü herkes biraz köylüdür aslında. Ve biz topraklarımızı severken, topraklarımızı konuşurken hep çocukluğumuzdaki veyahut da çocukluğumuzda gidemediğimiz toprakları konuşuruz. O köylü edalarını konuşuruz. O köylü hikayelerini, efsanelerini konuşuruz. O eski yardımlaşmayı, o eski birlikteliği, o tutkuları, o utkuları konuşuruz. Onun için kim nereye giderse gitsin var olduğu bir kafasında yaşattığı köyden hiç yaşamamış olsa bile o köyden kopamıyor. O köy sıcaklığını, masumiyetini, samimiyetini yaşamak istiyor ve anlatmak istiyor ve anlatılmasını istiyor. Onun için Anadolu insanı olmak da bunu gerektiriyor zaten. Eğer ben Anadolu'yum diyorsanız her yeriniz bir köydür. Her yeriniz bir toprağında bir bereket vardır. O berekette yeşeren çiçekler o kadar kıymetlidir ki yani kardelenlerin hikayesini biliriz, ıhlamur çiçeklerin hikayesini biliriz. Bunların hiçbirinin altyapısı yani boş değildir. Hepsinin verdiği bir mesaj vardır. Onun için köylü olmak güzeldir, köylü kalmak güzeldir, köylüyü yaşatmak güzeldir, köylü sınıfını yaşatmak güzeldir.
Yayınladı. Sarız sürgünleri diye. Bu vesileyle oradaki dil Türkçe olduğu için buradan kısaca size, orada Kürtçe olduğu için Türkçe anlatmış olayım.
Hı hı.
O işte Ovacık, Çemişgezek o bölgede Koçan aşireti yaşıyor ve Koçan aşireti Koçgiri isyanının önderlerinden Alişer ve Zarife'yi sakladıkları için bir kırımla yüz yüze kalıyorlar. 1926'nın sonbaharında 33 Van'da 33 insanı öldüren Mustafa Muğlalı'nın ilk yaptığı katliam orasıdır, Koçan'dır. Ve Koçan'da şeyden sonra, o askeri operasyondan sonra 81 kadın ve çocuk sürgün ediliyor Sarız'a. O kadınlardan 4'ü aynı köylü. Ben bugün o kadınlardan Bezar'ın öyküsünü anlattım. Bezar sürgün edildiğinde, Sarız'a sürgün ediliyorlar 1926'da. Ve kadınlar şeydekiler kamp kuruluyor Sarız'da, Kayseri Sarız'da. Kadınlar askerlere ve Kayseri'deki zengin eşrafına hizmetkarlık yapıyor. Kamptan çıkıyorlar, gidiyorlar onların bulaşıklarını, çamaşırlarını yıkıyorlar, ev işlerini yapıyorlar böyle. Ve çocuklar kayboluyor annelerinin gözlerinin önünde. Ve Bezar'ın birkaç aylık çocuğu açlıktan ve soğuktan ölüyor. Sonra 2 yıl sonra 1928'de bu sefer Ağrı'da isyan olunca Ağrı'daki isyana Kürtler destek vermesin diye Kürt firari ve kaçaklar için bir af ilan ediliyor. O afla birlikte Koçan'da dağlara çıkmış, 1926'daki askeri operasyonla dağlara çıkmış insanlar köylerine geri iniyorlar. Ama kamptakilere bir şey yok, kamptakilere af yok. Dersim'deki 4 kadın, o kahramanlarımdan Bezar da içinde, 4 kadın Kayseri'den kamptan kaçıyorlar Dersim'e gelmek için. Ve güneşi kendilerine rehber ediyorlar. Diyorlar biz güneşe doğru yürüdüğümüzde güneş bizi Dersim'e götürecek. Yola çıkmadan önce kendilerine roman, çingene elbiseleri ayarlıyorlar. Kampın bekçisi olan Koçgirili bir Kürdün vasıtasıyla o elbiseleri giyiyorlar ki diyorlar, yolda soranlara diyorlar em poşene, biz çingeneyiz diyorlar. Dersimli olmak ölüm demek olduğu için. Bir ay aç, susuz o 4 kadın yürüyerek Dersim'e geliyor.
1920'de askeri operasyonlarda yaşadıkları bir acı. Sürgün başka bir acı. Ve köyüne döndükten sonra Bezar'ın gördüğü bambaşka bir acı var. Bezar köyüne döndükten sonra bakıyor ki dağda firari olan eşi dağdan inmiş ve evlenmiş. Ama kiminle? Bezar'ın küçük bacısı. Bezar'ın eve gitmese, evi terk etse gidecek başka bir yeri yok. Ama o evde kalsa, eşiyle evlenen kız kardeşine dese sen evden çok, Faik'e söylese, kız kardeşinin ismi Faik, Faik'in gidecek bir yeri yok. Tüm aile ölmüş. İki kız kardeş aynı adamla evli kalıyor. Ve 1937'de Dersim'de Dersim katliamı yapılırken Bezar bir daha sürgün ediliyor. Bu sefer Bezar 3 çocuğuyla birlikte Aydın'a sürgün ediliyor. Sürgüne giderken 6 yaşındaki kız çocuğunu kaybediyor. Dağ taş arıyor, bulamıyor. Ve o kahırdan ölüyor Bezar. Orada ölüyor. Çocukları yetim kalıyor. Yani acıyı görüyor musunuz? Yani diğer kahramanın öyküsünü gelecek hafta yayınlayacağız.
Çocukları toplumu edebiyata maruz bırakma adına olumlu şeyler. Ben de zaman zaman bu uygulamaları baktım, inceledim. Birkaç uygulamaya şiir de bıraktım. Fakat şöyle bir sıkıntı var. İşte tamamıyla edebiyat zanneden ve gerçekten edebi bir metin yazdığını zanneden insanlar var. Ve bunları da çok kıymetli bulan bir kesim var. Tamamen anlamaktan, yorumlamaktan uzak bir kesim. Ve bu da sizin biraz da bahsettiğiniz tehlikeyi doğuruyor. Edebiyatın bu olduğunu düşünüyorlar. Çünkü şöyle bakıyor mesela, şimdi siz zaten bir şiir bıraktığında ben böyle bir inceledim. Mesela 1000K da var biliyorsunuz bu şeyler arasında.
Hı hı.
Orada da benim birçok şiirim var. Alıntılar da var. Fakat orada biraz daha yüzey şey olarak görebildim. Düzeyi biraz daha yüksek görebildim. Ama daha alt uygulamalarda şöyle bir sıkıntı var. Şiir adına yazıldığını düşündüğümüz mani gibi olan ve 3-5 kelimenin böyle çok duygusuzca sadece böyle ajite bir şekilde ardı ardına sıralamasıyla oluşmuş metinler var ve bunlar büyük de değer görmüş.
Bakıyorsunuz çok daha önemli şiirler var. Şairlerin oraya bıraktığı, eklediği. O şiirler bakıyorsunuz yeterli itibarı görmemiş. Yeterli alıntıyı almamış. Ya da okunan kitaplara bakıyorsunuz. Tamamen tabii ki yaş gereği de kabul edilebilir. Yani biraz daha bilim kurgu, işte polisiye romanlar ve benzeri şeyler okunmuş görülebilir. Fakat onlardan yapılan alıntılara baktığınız zaman aslında bu işin düzeyini de görmüş oluyorsunuz. Ve bu beni endişelendiriyor işin doğrusu. Şöyle görmek istiyorum. Bizim lisede, ortaokulda şiir adına yazmaya başladığımızda yazdıklarımız gibi olsun istiyorum. Hani onları biz de ilk yazdığımızda o yaş çağlarda kendimizce vay be bunu ben mi yazdım, ne güzel çıktı falan dediğimiz, fakat şimdi baktığımızda güldüğümüz yazılarımız var. Ben öyle görmek istiyorum, öyle umut ediyorum. Bunun bu çocuklarımızın büyüdükçe, geliştikçe, edebiyata, sanata uğraşları arttıkça iyi eserleri, iyi ürünleri birbirinden ayırt edeceklerini umut ediyorum. Yoksa eğer tamamen oysa ve o edebiyat budur deniliyorsa ve o takip edilecekse gerçekten endişe verici.
Ben bazen öyle yani tıkanıp yani hiçbir şey üretemediğim bir dönemde sınıfa girip bir çocuğun sadece bir söylediği bir sözle o gece oturup şiir yazmış, yani yazabilecek duruma geldiğim zamanlar oluyor. Bu çok güzel bir durum. Çünkü onların dünyası farklı. Yani gençlerin dünyası çok farklı, çocukların dünyası çok farklı. Sınıfta bir şey, bir olay anlatıyorsun, bir konu anlatacaksın. Çocuğun biri kalkıp, işte öğrencinin biri kalkıp bir kelime söylediğin zaman bunu nereden aklına getirdin diyebiliyorsun kendine, düşünüyorsun üzerinde ve müthiş bir ilham kaynağı oluyor bu. Bu yüzden gerçekten diyorum ki yani iyi ki eğitimciyim. Yani iyi ki eğitimciyim ki o sınıfa gidiyorum, o çocuklarla iletişim kurabiliyorum ki onlardan çok şey alabiliyorum. Şiir kitabımı çıkardığımda da aslında kitap çıkarma gibi bir niyetim de yoktu. Hani yazıyordum evet ama çiziyordum ufak tefek. Ama sonra öğrenciler daha çok sıkı olunca, böyle sürekli iletişim halinde olunca öyle şeyler söylediler ki bunlar bana ilham kaynağı oldu. Bu sefer onları ne yaptım? Direkt şiir haline getirip artık dedik bir yerden sonra kitap haline gelmeye başladı. Bu beni ciddi anlamda mutlu etti. Dedim ki iyi ki öğretmenim, yani iyi ki bu insanlarla dokunabiliyorum. Bu öğrenci-öğretmen ilişkisi ya da öğrenci-öğretmen ilişkisindeki çok güzel bir örnek. Bu şurada. Eğitimin, işte eğitimci olmanın şairliğe katkısı noktasında bu çok güzel bir durum.
Evet. Hı hı.
Şairliğin eğitim katkısındaki noktası da şu: araştırma ihtiyacı duyuyorsun.
Daha çok öğrenme ihtiyacı duyuyorsun. Daha çok görme, araştırma, bilme ihtiyacı duyuyorsun. Bunları alırken bu sefer ne kadar çok bilinçsiz olduğunu, ne kadar çok eksik kaldığını görüyorsun. Bunun farkına varınca sınıfa da girdiğin zaman şunu düşünebiliyorsun. Ya ben bu kadar eksiksem, o kadar yıl okudum, bu kadar zaman araştırıyorum. Araştırdıkça daha çok eksik olduğumu görüyorum. Demek ki bu insanların çok öğrenmesi, bu çocukların öğrenmesi gereken çok şey var diyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun?
Hı hı.
Dışarıdan öğretmenliğinin dışında öğrenmen gereken bazı şeyleri de onun üzerine ekleyip işte eğitimde aldığın o pedagojik formasyonla birlikte, o eğitim dersleriyle birlikte beraber onunla birlikte bu sefer onların üzerine ekleyip oraya aktarmaya çalışıyorsun. Onları anlayabileceği seviyede. Bu da ekstra karşıdaki insanın daha çok ilgisini çekmeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Sanat yönü olan öğretmeni, ben teknoloji tasarım dersi öğretmeniyim. Bu sefer öğrencinin, karşıdaki insanın daha çok ilgisini çekiyor. Sana daha çok ilgi göstermeye başlıyor. Bu sefer sanatla uğraşan işte resimdir, müziktir ve benzeri sanat dalı olan öğretmenler daha çok sevilmeye başlanılıyor. Benim kanımca gördüğüm odur. Bu da şu demek oluyor. Bu sefer işte şairliğin öğretmenliğe etkisi, öğretmenlikteki işte o eğitimde ki bu sefer insanlar üzerindeki o etkisini bu sefer muazzam bir duruma getiriyor. Ne oluyor? Bir zincirleme oluyor bu sefer. İşte şiir şairi, şair işte eğitim yönüne, eğitimci yönü işte öğrenciyi etkiliyor. Öğrenci bu sefer ondan aldığı ilhamla sanat dallarına, sanatta, edebiyatta ya da işte diğer alanlara bu sefer ilgi duymaya başlıyor. Ama bunu işte doğru noktada, doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru yöntemle yaptığın zaman çok güzel şeylere, çok güzel dönütlere vesile olacaktır. Ama maalesef ve maalesef işte dediğiniz gibi kendi imkanların doğrultusunda sana belirlenen ölçütler dışında maalesef işte sistem bunu vereceksin dediği zaman tamamen köreltmeye yönelik bir sistem olduğu için bunun dışına çıkmaya çalışıyorsun. Bunun dışına çıkmaya çalışınca tabii ki çok göze batmadan, sonra göze battığın zaman bu sefer <laughs> farklı durumlar da olabiliyor maalesef.
Evet.
Bunları vermeye çalıştığım zaman ciddi anlamda çoğu şeyi aşacağımıza inanıyorum. Ama bu tek başına olacak bir durum değil. Yani herkesin işte dediğimiz gibi sadece biz eğitimcilerin ya da işte yazar şairlerin değil, elbette toplumda bu anlamda bilgi yeterliliğine sahip insanların da elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Sizler doktorsunuz. Sonuçta sizler de mutlaka size tedaviye gelecek insanları tedavi ederken o Fiziksel tedavinin yanında psikolojik olarak da söyleyeceğiniz güzel bir söz de mutlaka tedaviye dahil edilecektir. Bunlar hepsi bir araya geldiği zaman elbette daha bilinçli, daha şuurlu bir insan yaratma sebep olacak.